Bugünkü menü nasıl? Damla? Damla?
Pas. Sonra gelirsiniz bana, olur mu?
Pastırma diyecekti muhtemelen.
Yok. Şimdilik pas geçsek olur mu?
Peki Damla'yı pas geçiyoruz.
<laughs>
Murat'a geliyoruz.
Damla burada değil.
Damla'dan sana sekti.
Her zamanki gibi.
Yani standart, hiç uğraşılmamış, kolaya
Sen nasıl buldun menüyü?
Uğraşılmamış mı?
kaçmış, çok basit.
Ya nasıl uğraşma? Ben salatayı bile sizin yaptığınız salatanın üstüne ben gittim haşladım yani pancarlarımı.
Bir saat,
Nasıl uğraşılmamış acaba?
ben iki saat kırk iki dakika uğraştım o menü için ya.
Hı hı, evet.
sekiz dakikam kaldı ama iki saat kırk iki dakika uğraştım yani.
Aynen aynen.
Nasıl oluyor iki buçuk saatte? sekiz dakikan kalıp iki
Bunu da vereyim de.
Şey iki saat elli iki dakika pardon.
saat kırk iki.
iki saat elli iki dakika.
elli iki.
O da değil.
O zaman üç saat olmuş olur.
bir saat elli iki dakikadır
O da değil. Pa-
Evet, yani bunu
büyük ihtimalle. sekiz dakika arttırdığına göre.
İki buçuk saat.
Neyse bunu burada kapatalım bence. İşin içinden çıkamayacağız. Evet, sütlü patatesli pastırma.
pastırmalı.
Sütlü patatesli pastırma.
Ha, böyle graten gibi sanki.
Nefes alamadım bir an Zuhal Hanım.
Hala yiyorum.
Hayırdır tatlım?
Ya bilmiyorum. Anlamadım. Sütümü kokuyor. Bir böyle koku var.
Koku var, evet kokuyor. Bayağı kokuyor.
Anlayamadım ama ne kokusu yani.
Ağır bir koku var.
Evet. Böyle hayvansal bir koku.
Pastırmadan mı, sütten mi?
Yok, pastırma değil.
Ben de.
Pastırmanın kokusu içine işlemez çünkü pastırmayı üstüne döktüm.
Pastırma değil.
Ama bir ağır koku geliyor.
Pastırma değil.
Sosuna şey yapmadım.
Ağır bir koku var.
O işlemez. Hani bana gelmiyor koku ama artık
Hı.
Yok, çok ağır bir koku var.
size nasıl geliyor koku bilmiyorum.
Sosunda ne var?
Yani sütü kremaya çevirmeye çalıştınız da olmadı mı?
Kreması var, sütü var.
Hem süt hem krema var galiba.
Krema bozuk muydu?
Kesilmiş gibi sanki. Biraz kesilmiş gibi.
Böyle sanki
Kre.
Yok, ağır bir koku daha fazla yani.
koyu bir peynirimsi, peynirimsi,
Evet evet, böyle koyun şeyi.
Koyun peyniri mi diyorsun?
Yani daha ağırdır onun
yani
Hı.
tadı.
çok ağır bir, hani yanlış parmesan,
Parmesan olabilir mi? Parmesan değil mi bu?
Parmesan çok hafif, hafif var ama aynı zamanda mozzarella, mozzarella peyniri
Var değil mi?
parmesan,
var.
Ha, hem mozzarella hem parmesan var.
mozzarella peyniri.
O yüzden mi ağır olmuş?
Şu an buradayken bile kokusu geliyor aslında. Çok ağır bir koku var.
Bir pastırmasına da bakacağım.
Yani
Bak.
Kaç kaşık yemek zorundaydık?
Kaç kaşık diye sorup duruyor bana.
hepsinden.
Kaç kaşık yiyecek?
Kızım ilkokul mu burası? Üç kaşık kuralı, dört kaşık kuralı. Yani işte konsepti bilmiyor musun?
Ben şey, konsepte göre uymak zorunda mıyım? Kural, kurallara uymak.
Tadacak tadına varana kadar.
Patatesin pişmesi nasıl peki?
Evet, patatesin pişmesi.
Ben bir kere de vardım tadına.
Vardın mı?
Pişmemiş.
Pişmemiş mi?
Yok, patates pişmiş.
Bu patates.
Patates pişmiş ama patatesten daha sıkıntılı konular var.
Hayır, hayır, pişmemiş patates. Arkadaşlar pişmemiş.
Bana bir tane pişmemiş geldi.
Ve geldi mi?
Bana geldi.
Pişmemiş
Şimdi
En üstteki değil mi?
patates.
e,
En üstteki.
Keserken çok zorlandım.
şöyle yok yani Ben mi yorum yapayım?
En üstteki sert olan.
Şimdi şu taraftakilere baktım birkaç tane, onlar pişmişti.
Hı.
Şuradakilerden birkaç tanesi sertti.
Hı hı.
Ay ne oldu, titredin, ne oldu?
Etle zorlanıyorum ya ben.
Ha pastırmada da.
<laughs>
Aa, füme etlerde, kurutulmuş etlerde, hepsinde.
Genel.
Evet.
İşiniz zor Damla Hanım.
Ben yorum yapayım isterseniz.
Tabii yap yap.
Şimdi e, nereden başlayayım? Koku çok keskin bir, yani yeme, yerken zorlayacak kadar çok keskin bir parmesan olabilir. E, ciddi anlamda sütün kesilmesi olabilir. Çok ciddi bir kokusu var. Evet, patateslerin bir kısmı sert pişmiş diyebiliriz. Ama bir kısmında evet o var, bir kısmında yani sertlik var patateste ama e, tolere edilebilir. E, üzerindeki hı hı.
Size haşladım, sözünüzü böldüm ama haşladım. Ondan sonra tekrar fırına verdim.
Fırına mı verdin?
Keşke biraz daha haşlasaydınız. Biraz daha
Hayır, bayağı
Ya da biraz daha mı
haşlanabilirdi.
haşladım yani
fırında
Sertlik var.
ama bunu bunu fırına vermeden önce yani normal patates püresi kıvamında yapılacak bir haşlama yapamam bunu.
kalabilirdi?
E, haşladıktan sonra dilimlediğini sanırım.
Evet.
Değil mi? E, şeylerde, pastırmalarda e, bilmiyorum size nasıl geldi ama ku, e, kıyır kıyır kuru, kurumuş sanki.
Evet, evet, evet.
Kuruluk da var. Yani ben genel olarak evet getirdiğiniz görsel şekil güzel ama e, o sert koku yemeğe yedirtmiyor bana şu an.
Hmm.
Afiyet olsun, ne diyeyim.
Peki Muazzez Hanım, karides güveç mi bu mu?
Ya <laughs> Allah aşkına
İkisi de değil.
<laughs> C hiçbiri diyor.
Murat Bey yani.
Nasıl değil canım?
İki, yani şunu
Karides güvecin yanında en azından bunu bir...
Yok.
evet burada güzel bir ama sizin karides güveç değildi yani.
Taylan Bey, hayır.
Bakın
Bu bildiğiniz yumurtalı patates.
Demeyelim.
bak soğuk geldi,
Yumurtalı patates mi?
Yumurtalı mı?
kaşar donmuştu.
Yumurta var mı?
Yani kokuyor yani yumurta.
Hiç yani kıyaslanmayacak kadar fark var.
Murat Bey dün zaten kendi gününüzde yemek yapmadınız, zaten gösterdiniz.
Yorumlarınızdan anlıyoruz ki zaten yemek yapamadınız.
Yemekten bilmediğinizi de gösterdiniz.
Taylan Bey, patates pişmemiş, e, kreması kesilmiş, süt kokuyor, bir şeyler kokuyor, değişik.
Hı hı. Evet.
Pastırma bir kendi halinde şov yapıyor burada. Bir değişik değişik şeyler var yani.
Halamın da bıyığı olsa amcam olurdu zaten, değil mi?
Kendi kendine oynuyor burada, ben anlayamadım. Bir, bir şey bir yakalayamadım yani, hani bir bağlantı yok.
Hı hı, oynuyor. Tabii oynuyor. Siz de oynayın.
Bir bağlantı kuramıyorum patatesle, bir içindeki sebzelerle.
Dün
Yok yani yok, ben bir şey alamıyorum ya Zuhal Hanım. Beni etkilemedi yani.
Seni etkilemedi.
Neyi anlamıyorsunuz?
Yok, etkilemedi.
Ben anlıyorum.
Pastırma etkilem.
Patates ne yapacaksınız? Ruhunuzu içine mi çekmesi lazım? Ne bekliyorsunuz patatesden?
Taylan Bey.
Ben onu anlamıyorum size.
Taylan Bey ses.
İçindeki basic şeyler yani. Ne bekliyorsunuz patatesden?
Taylan Bey sesinizi
Su içme de.
Sesimi yükseltmiyorum.
yükseltmeyin lütfen.
Haklısınız.
Ben nerede nasıl konuşacağımı da çok iyi bilirim. Sizden öğrenecek de değilim.
Yani hoşuma gitmedi. Ben çok karışık, çok karışık yani.
Evet, beni ilgilendirmez. Neyi karışık beyefendi? Patates. Bildiğin Allah'ın patatesi.
Çok karışık.
Bildiğiniz
Allah'ın patatesi de uğraşsaydınız o zaman biraz pişirseydiniz. Niye pişirmediniz?
pişti zaten. Daha nasıl pişireceğim?
Pişmemiş beyefendi.
Aslında şöyle şimdi e, sizin dünkü patatesinizin e, azıcık o hani e, sertliği vardı ya, buradaki de öyle bir sertlik. Aslında abartılacak kadar sert değil. Hafif bir sertlik var kabul ama abartılacak çiğlik de değil yani. Aslında sizin patatesiniz gibi hani abartılacak kadar çiğ değil.
Ya.
Ya Tayyar Bey, şey Taylan Bey. Tay, pardon.
Ben bir daha bu masada
Ya ben
Masaya vur.
Tayyar Bey diye bir kelime duymayacağım.
ya hayır beyefendi ben
Ben eğer başka şeylere çıkarsam Murat'ın arkasında çok güzel şeyler söylerim, merak etmeyin.
ya hayır ben isteyerek isteyerek söylemedim ben onu.
Haddinizi bileceksiniz. Karşınızda kim olduğunu bileceksiniz. Ben sizin ahbabınız değilim.
Birden birden çıktı. Pardon.
Karıştırdın mı, özellikle mi yaptın?
Arkadaşınız da değilim.
Karıştırdım, karıştırdım.
Dostunuz da değilim. Burada tanıştık, burada arkadaşlığımız bitecek.
Evet.
Karıştıramazsınız.
Zuhal Hanım karıştırdım
Karıştırma.
Öyle bir had kimseye vermiyorum.
ben ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Tamam. Evet, sen de sakin ol, masaya vurma.
Yani gül, gül.
Evet, sen nasıl buldun Damla yemeği?
Çok özür dilerim. Affedersin.
Gülüyor mütemadiyen. Gül gül. Allah hep güldürsün inşallah.
O
Özür dilerim.
Yok rica ederim.
hep gülüyor zaten.
Niye güldüğün için özür dileyesin ki?
Şey, aralarında geçen diyalog biraz şey geldi.
Bu gülünecek bir şey değil ama.
Ee, ben de dediğim gibi abartılacak bir çiğlikte bulmadım patatesi. Yani evet biraz sertliği var ama çiğ değil.
Tamam. Evet.
Ee, evet ağır hayvansal kokusu var. Yapa <laughs> hayvansal gıda hani kokusu var ama yapılabilecek bir şey yok.
Hayvansal.
<laughs>
Yüzden peynirdi, süttü bunlar tabii ki yani çıkış noktaları hep bir <laughs> yani
Bak biz ne yapalım biliyor musun?
Hayvan olduğu için doğru haklısınız.
öyle de demeyeyim de.
Siz büyük ihtimalle bize hani e, cuma günü siz ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum ben.
Ya cuma günü değil de şu an şu tabağa konuşalım bence Taylan
Vallahi ben de.
Konuş
Bakın hepiniz
Bey.
tabii ki yapma.
geleceksiniz cuma günü. Vallahi konuşuruz.
Evet.
Evet,
Geleceğiz.
Lütfen tam tam
evet.
Yani bence patatesin pişmişliği pişmemişliğinden daha önemli olan tadı yani arkadaşlar neden
kadro isterim tekmili birden.
Evet, yenmiyor.
tadına e, daha çok vurgu yapmıyorsunuz ben onu anlamadım.
Söyledi Murat.
Söyle.
Olmamış yani Taylan Bey, bu ara sıcağınız olmamış.
Vallahi ben beğendim bak.
Bir bir daha ikidir
Bak ben çok güzel yiyorum.
Afiyet olsun.
yani bu olmamış yani.
Sizden başka yiyen yok ama Taylan Bey.
Beklemezdim sizden böyle bir şey.
Ne yapayım?
Ben Damla'nın beğenip beğenmediğini anlayamadım ama.
Ee,
Ben de anlıyorum.
Ben de anlayamadım.
<laughs>
Ee, derken
Evet.
ben size şimdi gözlerimle ifade etmek istiyorum.
olmamış.
Ya
Ben öyle anladım gözle.
Evet, telepatik telepatik yöntemle konuşalım.
Yo böyle kaş kalkınca anlar herkes. Aa diyor, olmamış, beğenmedi.
ya Damla, siz ne yapıyorsunuz?
Damla Hanım ne yapıyorsun?
İşte takılıyor.
Ee, telepatik
Ne yapıyorsunuz?
Eline sağlık.
telepatik olarak
Hani ne, bir açıklama yapabilir misiniz?
Telepatide miyiz?
Üzgünüm.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Zuhal Hanım'la anlaşmaya çalışıyorum.
Yani bize de anlatırsanız biz de yorumları alalım.
Söz
Ne yapıyorsunuz siz?
Aramızda.
söze gerek yok diye düşündüm Zuhal Hanım'la aramızda.
Bence çok fazla bir söze gerek var da o sözleri alamıyoruz maalesef.
Şimdi sözlere şöyle herkes yorum yapmak zorunda ya.
Aa doğru, haklısınız.
Şimdi ben şimdi anlayabilirim ama şimdi seyirci sizi görmüyor ya, görmesi, duyması lazım. Ya sen bana döndüğünde seyirci görmüyor tepkilerini.
Haklısınız. Doğru söylüyorsunuz. Ee, o zaman dönüp söyleyeyim.
Yani çünkü yarışmacı da ona göre bir puan beklentisi içerisine giriyor ve de yetmiş beş bin T L için geldiniz ya, hani yarışma ya. Önemli tabii bunlar.
Beğendiniz mi?
Dön, dönerek bu sefer
Beğenmemiş. Yok yok kaşık abi böyle dedi.
Aa, aa ilk
Beğenmedi tamam artık
bu sefer
defa, ilk defa.
anlayın siz de.
seyirciye dönerek söyleyeyim mi bu sefer?
Söyle. Evet, şu kameraya tam söyleyebilirsin.
Tamam. Size yaptığım işareti de yapabilir miyim?
Tabii nasıl istersen.
Zuhal Hanım'a böyle yaptım.
Biz de görelim bir zahmet.
Yaptım.
Bunu
Beğenmedim.
Ya da Tayland'a bana böyle yaptı.
dile getirin.
Bence de olmamış dedi. Çaktırmayın.
Fırında pastırmalı sütlü patates maalesef çok ağır hayvansal gıda kokuyordu ve hani ben hani sevmediğim için herhalde dedim. Hani puan kırsam mı kırmasam mı ama baktım diğer yarışmacılarda benden önce bu yorumu yapıyorlar. Ah dedim okey, yüreğime su serptiler. Aynı fikirdeyiz. Herkes emeğine sahip çıksın. Ben buna çok saygı duyuyorum, emeğine sahip çıkmaya da. Taylan Bey'in de böyle bir çirkeflik, yaratılışında, hamurunda, ruhunda var gibi. Yani birazcık hani ben kaliteliyim, salon beyefendisiyim, asilim falan diyor da kalite bu davranışlarla mı oluyor diye Türk halkına sormak istiyorum ben.
Fırında pastırmalı sütlü patates bir fiyaskoydu. Yiyemedik, hiçbirimiz yiyemedik. Sadece ben değil, kimse yiyemedi. Aşırı bir kokusu vardı, patatesler tam pişmemişti ve tek başına pastırmalar üzerinde kurumuştu. Gayet çok iyi bir değildi yani, gayet kötü bir yemek olmuştu maalesef.